Harika Didim akşamından herkese merhabalar. Kasım ayındayız. Havalar biraz soğudu. Kıymetli misafirler, bugün sizlere harika, içinizi sıcak tutacak, ailenizle musmutlu yaşayabileceğiniz bir villanın turunu gerçekleştirmeye geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, villamızın hemen ön tarafından başlıyoruz hız kaybetmeden. Önümüzde elli metrekarelik bir havuz alanımız mevcut. Efendim, orta bölümde kıymetli misafirlerimiz için hemen bir kırk bir elli civarında yüzmeyi bilmeyenler için burada tutacaklarımız mevcut. Sağ köşe tarafımızda dilerseniz çocuklar için, dilerseniz içerisine şezlong atabilirsiniz. Dilerseniz de efendim o bölümde masa atıp ayaklarınızı suya sokabilirsiniz. Hem de jacuzzi sistemi de mevcut havuzumuzun içerisinde. Sol tarafımızda şöyle gördüğünüz gibi şelalemiz bulunmakta. Sağda solda nargile tarzında ışıklı yine şelalemiz de mevcut. Neden havuzu aktif etmedim? Çünkü sesten dolayı rahatsız olmayın diye efendim. Evet, şöyle burada bir yaya girişimiz var. Ön tarafımız Fener Caddesi efendim. Çok geniş bir kullanım alanı var. Villamızın dış cephesine baktığımızda Apollon Tapınağı'ndan esinlenen bir tasarımı mevcut. Aralarda güzel bir seramik kullanılmış efendim. Dış cephe harika görünüyor. Kompozit camlarımız, güneş kırıcılarımız, her şeyimiz harika. Burada neyimiz var? İki tane palmiye ağacımız var. Ortada da şezlongumuz bulunmakta kıymetli misafirler. Bu da buraya çok güzel bir hava katmış. Yine diğer tarafımızda şezlong var. Buraya geldiğinizde barbekü alanımız, barbeküye ait bir mutfak alanı, sol tarafta taşımız, altlarda depolama alanlarımız var efendim. Bu tarafa geldiğimde ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla harika vakitler geçireceğiniz, aynı zamanda mangalınızı yapıp hemen sıcak sıcak yiyebileceğiniz bir bölüm. Çay kahve içebileceğiniz, havuz başında şırıl şırıl seslerin yanında oturup keyif duyabileceğiniz bir alan. Pergole sistemiyle yapılmış harika bir bölüm efendim. Villamızın dış cephesi harika, çok güzel. Dışarıda geziyorsunuz, araçta direkt gözünüze çarpıyor. Kıymetli misafirler, harika görünüyor. Şöyle sağ taraftan bir tur atacağım, sonra içeri gireceğim. Salıncağımız var, minderler içeride. Sağ tarafta boydan boya bir yeşil alanımız. Ortalarında ağaçlarımız var. Şöyle limonlarımız çok da güzel çıkmış. Şöyle gördüğünüz gibi burada mandalina ağaçlarımız, portakal ağaçlarımız, limon çamlarımız, her şeyimiz var. Burası da arka bölüm. Bu villamızın özelliği ön ve arkada yol olması. Bu bölüm otopark alanımız. Sol köşede yeşil alanımız var. İsterseniz buraya çocuklar için bir kaydırak da bırakabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. iki üç aracı rahatlıkla buraya bırakabilirsiniz efendim. Şöyle gördüğünüz gibi dilerseniz yaya, dilerseniz otopark girişini kullanın. Yine burada akasya ağaçlarımız, palmiye ağaçlarımız mevcut efendim. Burası da bizim villamızın girişi.
Buradan Almanya'dan Hasan abime selam olsun. Böyle deli gibi aşık bu villalar, böyle şaşafatlı kendini göster. Şöyle ayakkabımı çıkarıyorum. Galoş giymedim ses yapmasın diye efendim. Şöyle villamızdan içeriye girelim. Hoş geldiniz. Çelik kapımızı kapatalım. Kıymetli misafirler, yine gördüğünüz gibi çift bölümlü çelik kapımız var. Alanımız oldukça geniş. Filmli camlarımız direkt dışarı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sol tarafta akıllı tabletimiz mevcut. Bu panelden her şeyi yönetebiliyorsunuz. Şehir içi, şehir dışı, yurt dışı fark etmez. Ön bölümü dekoratif taş ve yapay bitkilerle bir süs bölümü oluşturulmuş efendim. Burada bir halımız var. Halımızın hemen sırt tarafında şöyle gördüğünüz gibi ayakkabılığımız ve portmantomuz, pufumuz da mevcut. Koridor alanımız da oldukça zengin. Burada aynamız mevcut. Sabah evden çıkarken şöyle kendime bakar gibi bakıyorum. Çoraplarım da kırmızı, çok güzel bir kombinasyon yapmışım. Güzel de görünüyor. Hemen bu bölüme geldiğimizde efendim şöyle gördüğünüz gibi çim ston bir malzeme kullanılıyor ve alttan da led aydınlatmamız var. Merdivende biraz sonra değineceğim. Hanımlar, hanımlar, hanımlar efendim sizler için en önemli bölüm neresi? Tabii ki de mutfak alanı. Şöyle köşe taraftan başlayacağım efendim. Kompozit cam buraya denk geliyor. Burada havalandırmak için açıyorsunuz. Sol tarafımızda buzdolabı var. Sağ tarafta jaluzi ile kapatılmış bir V C'miz var. Şöyle bakıyorum efendim. Açıyorum kapıyı. Direkt veranda alanıma çıkıyorum. Efendim burayı boğmayan, daraltmayan bir yemek masamız var. altı kişilik, dilerseniz sekiz kişilik olabiliyor efendim. Yemek takımına kadar her şey gayrimenkulümüzün içinde. Kıyafetinizi alın, evimize gelin. Evet, mutfağa döndüğümde çimstone malzeme, set üstü elektronik ocağımız, altta gördüğünüz gibi fırınımız, üstte aspiratörümüz var, lake malzeme ahşaplarımız var. Üst tarafta cam çerçeveli içten led aydınlatma depolama alanlarımız var. Burada son sistem kullanılan evyemiz ve armatürlerimiz var efendim. Çok kullanışlı bir madde, artık yeni teknolojik evlerimizde var. Alt taraflarda depolama alanlarımız. Burada gördüğünüz gibi bulaşık makinamız, bütün küçük setlerimiz, tost makinesi, çaycı, kahveci, her şeyimiz mevcut efendim. Lake malzemeler kullanılmış. Çok güzel efendim. Klimamız var. Videomuzu genelde on dakika üzeri tutuyoruz ama biraz da hızlı olmak istiyoruz. Harika bir oturma grubu. Başlarda iki tane komodinimiz var efendim. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. İç dekorasyon, aynı zamanda restorasyon çok güzel. Koltuklarımız çok geniş kullanılmış. Başlarda piyano, bilek renklerimiz mevcut. Efendim rahatlıkla oturabilirsiniz. Film keyfi yapabilirsiniz. Ortadaki sehpalarımız ve renklerimiz çok güzel. Ambiyansımız çok iyi. Hem aydınlatma hem tablolar. Evimizin renk uyumu muhteşem efendim. Karşı tarafta gördüğünüz gibi zannedersem altmış beş inç çok büyük bir T V'miz var. Grundig markanı. Genelde evimiz Beko malzemelerle yapılmış. Üstte klimamız, sağda solda depolama alanlarımız. Yine gördüğünüz gibi biblolarımız var. Salon alanı muhteşem kıymetli misafirler. Evet, şöyle devam edelim. Yaşlarımız var. Özel bireylerimiz var. Üst kata çıkmak istemeyen misafirlerimiz var. Efendim buyurun gelin efendim. Bahçe katındaki odamız. Çok güzel. Çift kişilik yatağımız çok güzel görünüyor. Yerden yüksekliği, bel boyu çok iyi. Başlarda iki tane komodini var. Klimamız var. Aydınlatmalarımız süper. Hanımefendi için bir şifonyer, ayna. Burada gördüğünüz gibi bir pufumuz ve bir küçük mini oturma alanımız da mevcut. Burada T V alanımız var. İsterseniz T V bırakabilirsiniz. Dört kapaklı gardırobumuz da mevcut. Komple duvarda duvar kağıdı var efendim. Evet, giriş katta tam banyomuz var. Şöyle Fırat Bey burayı bir gösterelim. Bugün yine Fırat Yardımcı ile beraberiz. Zengin duş başlık Hilton Grup tam banyomuz var. Çamaşır makinamız, termosifonumuz bu bölümde. Gömme rezervuar, asma klozetimiz var. El yıkama lavabomuz var. Şöyle gördüğünüz gibi üst tarafta yine aynamız, ayna arkası da aydınlatmalarımız mevcut efendim. Evimizin içerisinde alarm sistemi var. Elektrik kaçak sistemi var. Su kaçak sistemi var. Efendim full artı full, full donanımlı bir gayrimenkul. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası pazarlıkta var. Onu da belirteyim. Evet, şöyle merdiven kovamıza baktığımızda harika bir tasarıma sahip. Duvar giydirmelerimiz zaten çok güzel. Güzel bir tablo bırakılmış efendim. Sade bir aydınlatmamız var. Merdiven korkuluğumuz da güzel. Direkt ana bölümden başlıyorum. Gördüğünüz gibi yine iki metrekarelik gömme rezervuar Hilton Grup bir banyo. Burada asma bir klozetimiz var efendim. Burada el yıkama lavabomuz var efendim. Altta üstte yine depolama alanlarımız, yan tarafta da var depolama alanı. Burası efendim ana yatak odamız. Master Room. Gayrimenkulümüzün en güzel odası. Burada gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız başlarda komodin. Genelde açık renkler kullanılmış. Başta gördüğünüz gibi klimamız var. Dört kapaklı gardırobumuz var. Bu tarafa geldiğimizde şifonyerimiz, T V bölümümüz var. Bir hanımefendinin sevebileceği en güzel noktalardan birisi. Efendim akşam oturup hayatınızın muhasebesini bu bölümde gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada bir balkonum var. Şöyle Fırat Bey dıştan göstersin size efendim. Evet, devam ediyoruz. Buradan içeriye doğru girelim. Kıymetli misafirler, şöyle bir loş hava bıraktık burada efendim. Buraya kıymetli misafirler jacuzzi'miz geliyor. Onu da söyleyeyim. Burada bir jacuzzi var. Bu bölümde gömme rezervuar W C'miz bulunmakta. Bu banyomuz çok geniş efendim. Ana banyodan daha geniş. Depolama alanlarımız var. Burada şifonyer buraya bırakılmış. El yıkama lavabomuz, yine yukarıda aydınlatmamız da mevcut kıymetli misafirler. Evet, devam ediyoruz. Gayrimenkulümüzü hız kesmeden anlatmaya çalışacağız. Buraya geldiğimizde yine geniş bir yatak odamız var. Balkona açılan bir kapımız var. Boydan aynamız mevcut efendim. Buraya geldiğimizde çift kişilik double bir yatağımız var. Başta iki tane komodin. Yine sırt yapımızda plastik çıtalarla harika bir tasarım oluşturulmuş. Burada şifonyerimiz var efendim. Çok güzel görünüyor. Burada yine dört kapaklı bir gardırobumuz ve klimamız da bulunmakta.
Evet, devam ediyoruz. Yine bir master room'dayız efendim. Yine ebeveyn banyomuz var. Kullanılan malzemelerin çoğusu aynı efendim. Harika bir kaliteye sahip. Bu tarafa doğru devam ettiğimde yine double bir yatak, başta komodin, dört kapaklı gardırop, boydan ayna ve şifonyer görüyorum efendim. Kullanılan malzeme harika. Burada da şöyle bir bah-, balkon takımımız bulunmakta. Ona da bir göz atalım kıymetli misafirler. Geldik, iki kişi bu odada yaşayanlar gelsin muhasebesini burada yapsın. Harika bir tasarıma sahip kıymetli misafirler. Ailenizle huzur içinde, coşkuyla yaşayabileceğiniz bir lokasyondayız efendim. İmbat plajına bir kilometrelik bir mesafede dört artı bir full akıllı sistemli ultra lüks bir gayrimenkulün tanıtımını gerçekleştirdik. yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası pazarlık var. Siz de eğer bu harika gayrimenkulün sahibi olmak istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin.